Merhabalar arkadaşlar. BİM'den aldığım saatin saat ayarlarını size göstereceğim. Şimdi saatimizin şurada set yazıyor. Sete tıkladığınız zaman alarm bir yazısı çıkıyor. Alarmı nasıl kuracağız? İlk alarmı kurmak için şöyle basılı tutuyoruz sete. Şu alarmın ilk sayıları, daha sonra şuradan ileri geri tuşlarla saatimizi ayarlıyoruz. Sonra sete bir kez daha basıyoruz. Bu sefer bu taraf yanıyor. Yine ileri geri tuşlarla ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra sete basılı tutuyoruz ve bu saat ayarlandı. Şu an burada gördüğünüz gibi alarm bir yazıyor. Ee, bu da saatimizin alarmının hazır olduğunu gösteriyor. Şimdi bir, iki kez tıkladığımda burada alarm iki yazıyor. Yine basılı tuttuğunuzda bu şekilde alarmları ayarlayabiliyorsunuz. Burayı kurdunuz, bir kere daha tıkladınız. Burayı da kurdunuz. Daha sonra yine basılı tutuyorsunuz ve okeyliyorsunuz. Şimdi alarm ikiyi de kurmuş olduk. Diyelim ki e, her iki alarmı da kullanacaksınız. Burada hem bir hem iki yazması lazım. Ama hiç alarm kullanmak istemiyorsunuz. Tekrar sete basıyorsunuz. Burada hiçbir şey yazmaması lazım. Eğer burada hiçbir şey yazmıyorsa alarmınız kurulmamıştır. Mesela buradaki saat. Buradaki saat ayarı nasıl olacak? Hiçbir şeye dokunmadan sete basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuğum an gördünüz mü? Aynı alarm gibi buradaki sayıda, buradaki sayıda aynı şekilde ayarlayıp sonra sette basılı tutup okeyliyorsunuz. Buradaki tuşun biri sadece saat modu, diğeri Bluetooth modu.
Saat modu. Bluetooth modu.
Bluetooth direkt telefonunuza bağlayabilirsiniz.
Bluetooth bağlantısı başarılı.
Bu şekilde. Ee, burada bir ışık modumuz var. İstediğiniz gibi ayarlayabileceğiniz. Ee, burada ayrıca radyo özelliği yok. Bilginiz olsun. Ama e, iş görür bence. Ayrıca duruş çok güzel. Bu fiyata da bence çok güzel. Ben BİM'den almıştım. Şöyle size göstereyim. Benim hoşuma gidiyor. İşimi görüyor. Güzel bir saat. Ee, bu şekilde ben saat ayarlarını göremediğim için videolarını kendim de öğrencisinde paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.